Güller ver gülene canım, sevene ver kalbini güzelim. Aç bağrını al canımı sevgilim. Aç bağrını al canımı sevgilim. Filizler çiçek açtı ne güzel. Filizler çiçek açtı ne güzel. Bunları anlamadın Ecevit. Bunları anlamadın Ecevit. Al meşemi hep gül canım Ecevit. Al meşemi mutlu ol Ecevit. Anlamadın neşeden Ecevit. Alırsın ihtiyacını meşeden. Bay bay. Şık.